Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla beraberiz. Bugün yanımda Ahmet, Ela ve Lina var. Bugün çok güzel bir polis videosu hazırladık size. Ya Memo Burger'in biraz devamı olabiliyor. Yani başlayalım.
Çok eski ama.
Başlayalım.
Gelin buraya. Kapıyı açın yoksa kırarım.
Ah! Tamam. Evet arkadaşlar. Hadi kalk açalım.
Çabuk kalk.
İyi misin? İyiyim. Aslı. Aslı.
Selamun aleyküm. İşte kızların gücü budur be. Çak.
Burada bitti. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben Ahmet. Ben Ela. Ben Lina.
Ben Mehmet.
Bye bye.
Görüşürüz.